Selamlar arkadaşlar, yeni bir P U B G Mobile videosuna daha hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Uzun zamandır beklediğimiz sarı mumya bugün oyuna geldi arkadaşlar. Bende de tamı tamına on sekiz K U C var. on sekiz bin U C ile sizce bu sarı mumyayı bugün çıkartabilir miyim? Mutlaka şu an yorumlara yazın arkadaşlar. Videoyu durdurup yorumlara yazın. Harbiden sıkıntılı bir çark getirmişler. Yani zaten izlemişsinizdir diğer YouTuber'lardan da, harbiden sıkıntılı bir çark yani. Ama hiç yoktan burada garanti alabiliyoruz arkadaşlar. Şuradan bin tane paracık topladığımız zaman garanti olarak alabiliyoruz ama paracık toplamak da çok sıkıntı. Bir tane beş para, bir tane üç para var. Abi bunlar harbiden sıkıntılı yani. Baya bizi zorlayacak bu çark. on sekiz bin U C'ye inşallah hiç şu para ödülüne girmeden direkt çarktan çıkartabiliriz diyorum. Ya Allah bismillah diyorum. Ben başlıyorum arkadaşlar. Sizler de bu arada hala videoya bir beğeni atmadıysanız alttan bir beğeni butonuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Abone olmadıysanız abone olup bildirimleri de o çan simgesini tüm olarak açarak çok güzel bir destek verebilirsiniz. O zaman ben ya Allah bismillah diyerek başlıyorum. Hadi bakalım. Öncelikle şu standarta ödül havuzunda arkadaşlar iki defa maç oynadığımız zaman şuradan ödül verdi bize. Bunu aldım ben. Bir defa ücretsiz olarak çevirebiliyormuşuz. Şuradan bir defa çevirelim. Bu animasyonu geç abi. Tamam, bir tane para verdi. Bu çark daha az para veriyor gibi bana. Daha az U C ama daha az para veriyor gibi. Bir tane de kalıcı lobimiz var burada. Bir tanesi sokak sanatı teması. Bu zaten daha önceden gelmişti. Ama şu lobiye harbiden çok güzelmiş ya. Buna acayip Cyberpunk hangar teması çok güzelmiş. Bunu bayağı beğendim. O zaman hadi başlayalım abi. İlk onlu yapıştır. Animasyonu geç yapacağım bu arada. Güzel. Şu paracıklardan bize bol bol versin abi. Para bize lazım olacak çok. Animasyonu geç abicim. Güzel. sekiz para aldık. Şimdi şuradan sarı mumyaya hadi tek atalım gidelim be. Bitsin bu video. Geç abi. beş para. İyi iyi. Animasyonu geç yaparak biraz abi şöyle geçli geçli vuralım. Bu bayağı uzun sürecek gibi. Uf, çok güzel para verdi. Böyle devam edersek arkadaşlar parayla alabiliriz. Bizim bol bol para kasmamız lazım burada. Bak sekiz para. Klasik sandık kupon parçacığı vermeyeceksin kanka. Verme. Güzel. Devam devam. Bu zamana kadar izlediğim YouTube videolarında sadece bir kişi de gördüm arkadaşlar. Direkt çarktan alabildiği. Bu çok güzel oldu be. on, on sekiz, yirmi bir para aldık. Gayet güzel oldu. Şuradan ver bize. Ah be. Abi devam. Bak şimdi taktiklere geçeceğiz. Şöyle güzel para veriyor. Şimdi buraya geleceğiz. Şu sarı mumyaya bir kere tıklayacağız. Çıkartacağız. U C'ye tıklayacağız. Satın al diyeceğiz. Bizim taktiği bir deneyelim bakalım. Taktik olacak mı buradan? Abi iptal diyeceğiz. Tamam. Çık. Direkt vur. Ver oradan sarı mumyayı hadi be.
Abi. Arkadaşlar öyle bir çark yapmışlar. Gerçekten taktik maktik işe yaramıyor ya. İnşallah on sekiz K U C'ye çıkartırız da sıkıntıya düşmeyiz. Yoksa şu an U C'ye yatıracak, yükleyecek durumum yok yani. Bu U C'leri de bu sırf sarı mumya gelecek diye biriktirmiştim. Abi para vermen lazım. Paraya devam etmen lazım ya. Abi daha yüz yedi paramız var. Hadi bakalım hayırlısı. Şu lobilerden falan da alsak. Lobiler tekrar tekrar çıktığı zaman paraya dönüşüyor bu arada. O güzel olmuş. Ama onlar bile zor çıkıyor arkadaşlar. Buradan abi öyle bir çark yapmışsınız. Bu nedir ya? Bu para güzel oldu. Of. beş tane üçlü verdi. Ah be. Hadi be yavrum. Arkadaşlar bam güm dalıyorum ben ya. Hızlı hızlı açalım abi. Şu an dört K U C'yi yedik bitirdik. dört K U C'de yüz yetmiş sekiz para topladık. Şimdiye kadar iyi gittik. Harbiden para konusunda iyi gittik. Maşallah diyelim de. Hadi boyum be. Hadi. Hadi be ya. Bir lobiye döneceğim arkadaşlar. Böyle bir çıkalım. Şuradan U C'ye tıklayalım. Kapatalım. Buradan tekrar gelelim bir. Olabildiğince artık taktik denememiz lazım. Çünkü bu kadar U C'ye zor çıkar gibi. Vur abicim. Geç animasyonu. Animasyonu kapat. Ver buradan bize be. Baya zorlayacak bizi ama inşallah şu çarktan direkt alırız ya. Sonra da paralar kalırsa da sandık kupon parçacı alırız, lobileri alırız, bir şeyler alırız yani. Çok zor ya. beş tane açıyorsun. Bir tane çevirme hakkı veriyor mumyanın olduğu. Abi neden bu kadar zor yaptınız be oğlum be? Allah billah. Abi on bir K U C kaldı. Aha lobi geldi. Oo Cyber. Abi tamam, Cyberpunk hangar teması geldi. En sevdiğimiz geldi. Gayet güzel. Devam. Şuradan sarı mumyayı da alsak. Vallahi var ya. Havalara uçacağım ya. Hadi be yavrum. Ah be. Yine de beş para en iyisi ya. Abi üç yüz otuz para biriktirdik. sekiz bin U C'yi yedik bitirdik yani. Hadi be.
Ya şu çıktı ya. Bundan birkaç tane daha çıkması lazım. elli paraya dönüşüyor. Aynısından çıkartırsak elli para elli para güzel olur. Ya oğlum seni çok istiyorum ben ya. Üf, anasını satayım. Şu oyuna başladığımdan beri sarı mumyanın hastasıyım arkadaşlar. Beyaz mumya geldiğinde sarı mumyayı yanına getirmediklerine acayip üzülmüştüm. Sonradan getirdiler ama biraz sıkıntılı sanki. Hadi be oyun be. Abi vermemeye başladı para. Bir lobi yapalım. Abi sekiz bin U C kaldı arkadaşlar. Oo, sıkıntıdayız. sekiz bin U C. Bir de burada niye işaret yanıyor? Bak. Allah Allah. Böyle üç tanesi açılsın. Vurdum geçe. Güzel güzel para. İşte böyle ya. Şu animasyonu geçsiz bir açalım bakalım. Hadi buradan sarı mumyayı gözümüze şöyle bir vur bir be. Vur be yavrum be. Devam devam. Arkadaşlar. Oğlum ya. Alamayacağız mı lan? Oo çok iyi. Sokak sanatçı temasını da aldık. Tamam abi. İki tane temayı aldık. Şimdi bunlar tekrar çıkarsa elli paraya dönüşecek. Ama bize o dönüştü valla. Of çok iyi. Güzel oldu bu. Bir anda dört yüz doksan yedi. Devam. Lan sarı mumyayı da ver be şuradan be. Hadi be. Hadi be yavrum be. Ver şuradan sarı mumyayı da bize be. Hadi be. Ah be ya. Of. altı bin altı yüz altmış yedi. Oğlum. Ya bu zamana kadar bak kaç yıldır pubg Mobile oynuyorum. Kaç yıldır sandık açıyoruz. En lanet, en sıkıntılı sandık bence bu. Ya daha bunun çıkmaması için daha ne kadar zorlayabilirsiniz? Yani Allah'tan garantiye koymuşlar. Yani şuradan parayla Allah'tan alabiliyoruz. Onu da alamasak zaten zorun zoru olurdu. Neyse. Ama arkadaşlar beş bin U C kaldı. Buradan alamazsak sıkıntı. Oğlum çok sıkıntı ya. Harbiden sıkıntıdayız.
Bence buna tek atan falan yoktur ya. Bence yoktur yani abi. Hadi ulan. Bir an ilk üçüncü tura döndü ya, dedim çıkacak galiba ama çıkmadı. Oy oy. Harbiden bizi baya zorlayacak bu. Parça da kasılmıyor ki. üç ile beş parça koymuşlar. Bari insan bu şuraya on parça daha koyar. Arkadaşlar üç bin altı yüz U C'miz kaldı. üç bin altı yüz U C. Hadi ver şunu be. Tekrar bir lobi yapacağım. Sanki lobi yaptık geri geldikten sonra biraz daha fazla veriyor gibi bir şey hissettim. Bilmiyorum. Şansımız. Deneyelim. Sanki biraz daha fazla para veriyor bu şekilde ya. Lan ver şuradan be. Ver şuradan sarı mumya işte be. Yok abi. Harbi sıkıntılı ya. İyi para verdin ama buradan sarı mumya lan ver işte be. Lobiyi tekrar verdi ama. Arkadaşlar bin iki yüz U C kaldı. Gidiyor sanki. Ne diyorsunuz? Abi bayağı U C yatırmamız gerekecek tekrar ya. Baksana. Vermiyor, vermiyor. Son iki defa daha onlu çevirme. Pardon, beşli çevirme hakkım var. Hadi be. Son beşli. Abi bize U C yükletecek bu ya. Oğlum çok lanet bir sandık yapmışsınız P U B G ya. Evet arkadaşlar. Buradan aldık aldık.
Hadi. Hadi be. Gitti üç parada durdu. Abi sekiz yüz kırk üç param var. İki tane lobi aldık. Benim zaten istediğim şuydu abi. Bunu çok istiyordum. Bunu büyük bir ihtimal bunu kullanırım. Cyberpunk temasını. Ama bize bir kaç U C daha lazım? Onu hesaplamamız lazım. Şöyle U C fiyatlarına girdiğimiz zaman da anasını satayım. U C'ler alınacak gibi değil ya. Yani üç bin U C alsam üç bin U C'ye sizce yüz elli para çıkartır mıyız? Baya sıkıntılı arkadaşlar. Gidelim bir U C yükleyip gelelim. Onu alalım ya. Bu videoda sarı mumyayı almamız lazım. Ben geliyorum hemen. Evet arkadaşlar sekiz bin dört yüz daha yükledim. Devam ediyoruz abi. Hadi bakalım alacağız o sarı mumyayı be. Çarktan gelmiyorsan ne yapacağız? Parayla alacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Limitleri zorladım yani. İnşallah sıkıntısız bir şekilde hallederiz arkadaşlar. Hadi be yavrum be. Arkadaşlar bu arada gözünü seveyim videoyu beğeni atın. Harbiden yeni kanalda desteklerinize çok ihtiyacımız var. Onun için full gaz desteğiniz lazım arkadaşlar. dokuz yüz on oldu. Oha. Anam dur lan. dokuz yüz altmış oldu. Güzel güzel güzel. Çok iyi. Hadi. dokuz yüz doksan bir. Ver şuradan bir. Ah be, buradan sarı mumya verse çok efsane olur. Abi arkadaşlar hiç zorlamıyorum. Şunu da çeviriyorum. Tamam. bin dört. Evet bin dört parayla hiç uzatmadan hemen şunu alıyorum arkadaşlar. Hadi bakayım. Sarı mumyayı aldık. Of diyorum ya. Abi dört tane paramız var. dört tane parayla da şuradan klasik kupon parçacığı alalım. Tamam. Başka bir şeye ihtiyacımız yok zaten. iki tane tema aldık. Şöyle şunu bir giyelim ya. altı bin U C'miz kaldı. Toplam kaç bin U C harcadık arkadaşlar hesaplayın. on sekiz bin U C gitti. Buradan da iki bin dört yüz U C gitti. Yani yirmi bin dört yüz U C'ye aldık gibi bir şey oldu. Yine iyi aldık ya. Harbiden yine iyi aldık. Parayla alışa göre gayet iyi aldık. Öf ya öf, ne diyorsun oğlum sen ya. Abi. Ulan var ya acayip mutlu oldum ya. Arkadaşlar harbiden hayalimdi yani ya. Bu sarı mumya ve buz diyarı benim hayalim. Birinci hayalimi gerçekleştirdik. Hala buz diyarı çıkartamadım kendime. Bir buz diyarı da çıkarsa bundan sonra hesabı hiç ellemem ama. Buna çantası, acaba bu çanta yerine daha güzel bir çanta bulabilir miyiz? Ah be, Firavun çantası olacaktı şimdi, efsane olurdu da. Ama bu arı çantası bile oluyor aslında ama şu Yani şu var. Firavun çakması çantası gibi değişik bir şey. Ama neyse ya. Yine şu beyaz mumyada kullandığım çantayı kullanacağım. Çünkü buna uygun güzel bir çantam yok. Bu yine de idare eder. Bu dursun. Arkadaşlar bir hayırlı olsun alırım yorumlarda. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sarı mumya ile efsane gameplay'ler gelecek. Hala kanala abone olmadıysanız, hala videoyu beğeni atmadıysanız abone olup bir de beğeni atarsanız çok mutlu edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.